Hicretin beşinci yılıydı. Medine'de Müslümanlar sayıca az, imkan olarak kısıtlıydılar. Mekke'nin müşrik ordusu, Yahudi kabileleri ve diğer Arap kabileleriyle birleşip yaklaşık on bin kişilik dev bir ordu hazırlamıştı. Müslümanların sayısı ise üç bini bile bulmuyordu. Böyle bir durumda savunma yapmak neredeyse imkansız görünüyordu. İşte tam bu sırada Selman-ı Farisi R K L'ya bir fikir önerdi. Benim memleketimde düşman saldırısını engellemek için şehrin etrafına hendek kazılır. Biz de Medine'nin etrafına hendek kazalım. Bu öneri Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem tarafından kabul edildi. Medine'nin etrafına günlerce açlık ve soğuğa rağmen hendek kazıldı. Sahabeler çalışırken açlıktan karnına taş bağlayanlar vardı. Peygamber Efendimiz de aynı şekilde karnına iki taş bağlamıştı. Liderleri halktan farklı değildi. Zorlukları onlarla birlikte göğüslüyordu. Hendek kazılırken dev bir kaya çıktı. Sahabeler onu kıramadılar. Çağırdılar. Ya Resulallah, gel sen de yardım et. Peygamber Efendimiz kazmayı eline aldı. Bismillah diyerek vurdu. İlk darbede kaya parladı. Efendimiz şöyle buyurdu. Allah bana Şam'ın saraylarını gösterdi. Ümmetim oraya sahip olacak. İkinci darbede Pers'in saraylarını gördü. Üçüncüde Yemen'in kapılarını. O an sahabeler, aç ve yorgun hallerine rağmen ümit ve imanla dolup taşmıştı. Çünkü peygamberin müjdesi en zor anda bile kalplerine güç veriyordu. Savaş başladığında düşman ordusu hendeyi görünce şaşkına döndü. Arap geleneğinde böyle bir savaş taktiği hiç yoktu. Düşman geçemiyor, içeri giremiyordu. Haftalar süren kuşatma sırasında Müslümanlar açlık, soğuk ve korkuyla sınandılar. Ama Allah onlara sabır verdi. Sonunda şiddetli bir fırtına çıktı. Düşman ordusu çadırlarını toplamak zorunda kaldı, müttefikler dağıldı. Savaş Müslümanların zaferiyle sonuçlandı. Bu zafer aslında sabır ve tevekkülün bir mucizesiydi.